Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Nerede? Yumurta açma challenge.
hayır, yumurtadan ne çıkarsa challenge oynuyoruz. Şimdi biz bu yumurtaları açacağız.
Benim kolam kaçmış arkadaşlar.
İçinden ne çıkarsa onu yapıp koyacağız. Bir saniye.
Kolam gitti.
Anne, süresi olsun mu? Hayır, süresi olmuyor. Şimdi başladık.
Başla. Ben şunu açacağım. Ben bunu çünkü çok seviyorum.
Arkadaşlar, bu yumurtalar yeni çıkmış.
Aa.
Onu söyleyeyim. Çikolatasını kenara koyuyorum.
Yumurtaları daha önce anne almıştı.
Ali. Çikolatalarını buraya koy.
Açamıyorum ki.
Aa, bir balina gibi bir şey çıktı.
Bu benim.
Yok, Yunus.
Heh. Ama o kağıtta Yunus yoktu ki. Galiba Yunus da özel. Ha, ha.
Hayır, vardı bak.
Sanki
Arkadaşlar, eğer bu kağıtta olmayan bir şey çıkarsa size o nadir bir şeydir. Ve Upload uygulamasını indirip oradaki karakterleri canlandırabilirsiniz.
bu da bir uygulama. Gergedan.
Biz indirdik.
Bana gergedan çıktı.
O zaman seninki özel. Çünkü burada yok gergedan. Başlıyor.
Gergedanın ne işi var bu oyunda?
İlk şunu.
Sonra oyuna göstereceğiz ve bu da oyuna göstereceğiz bu karakterleri.